Çalışkanlığın ve yeteneğin harmanı. Vaclav Černý, Çek Cumhuriyeti'nin futbol sahalarında doğan bir yetenek, azmin ve tutkunun güzel bir temsilidir. Futbola Sparta Prag altyapısında başlayan Černý, genç yaşta yeteneğiyle Avrupa'nın dikkatini çekmiş ve iki bin on üç yılında Ajax gibi dünya çapında bir futbol okulunun kapılarını aralamıştır. Ajax'ta geçirdiği yıllar onun oyun zekasını ve hücumdaki yaratıcılığını olgunlaştırmıştır. Biz onu Fenerbahçe Rangers maçında tanımıştık. Herkesin kafasında tek bir soru olmuştu. Kim bu adam? Düşük bütçeli Robben diyebiliriz aslında. Milli formayla da ülkesini gururla temsil eden Černý, özellikle kanatlardaki sürati ve teknik becerileriyle rakip savunmalara zor anlar yaşatmıştır. Şu anda Beşiktaş forması giyen Çekyalı kanat, aynı istikrar ve performansını Beşiktaş'ta devam ettirmeyi hedefliyor.